Bugün çok sevdiğimiz Erva ismini ele alalım. Elif, Ra, Vav ve Ayn harflerinden oluşur. İsmin ebced değeri iki yüz yetmiş yedi, numerolojik değeri ise elli beştir. Erva genellikle kız ismi olarak kullanılır. Arapça kökenlidir ama Kur'an-ı Kerim'de geçmemektedir. Türkiye'de yirmi üç bin dokuz yüz doksan bir kişinin ismidir. iki bin on altı yılında popüler olmuş ancak günümüze popülaritesini yitirerek gelen isimlerdendir. Uğurlu renkleri beyaz, uğurlu sayıları üçtür. Anlamlarına bakacak olursak sağlıklı yiğit, son derece cesur, çok güzel hanım anlamının yanı sıra çok güzel genç, susuzlara su veren güzel. Arapça Arva adının farklı bir söyleniş biçimidir. Arva Arapçada kız ismi olarak anlamı dişi dağ keçisi anlamına gelmektedir. Ayrıca canlılık, çeviklik, zariflik ve güzellik anlamlarında da kullanılmıştır. Erva ismindeki yüz kişiden üçü er-, baktığımızda erkek olarak görebiliriz. Çalışma ve eğlenceyi bir arada yürütebilen, güler yüzleriyle etrafa neşe saçan insanlardır. Eşlerine ve çocuklarına oldukça bağlı olurlar, sadıktırlar. İnsanları olumsuz zamanlarında motive etmekten oldukça keyif alırlar. Bu yüzden genelde kötü gün dostlarıdır. Çok güçlü bir karakterleri vardır. Yetkin, pratik olurlar ve genellikle büyük güç ve servet kazanırlar. İş yaşamında ve ticari alanda başarılı olma eğilimleri vardır. Büyük maddi kazançlar elde edebilirler. Genellikle iş ve başarıya çok güçlü odaklandıkları için özel yaşamlarını ve ilişkilerini ihmal edebilirler. Bu nedenle de partnerlerinden biraz anlayışlı olmalarını beklerler. Eş seçimi yaparken en önemsediği nokta partnerinin sakin ve huzur verici yapıda olmasıdır.